Diyarbakır'da öncelikli, en öncelikli şey bana göre vatandaş ekmeğinden, yemeğinden önce huzur ve güveni bekliyordu. Buna yönelik çalışmalarımız oldu.
Gaffar Okkan 1952'de Sakarya'nın Hendek ilçesinde dünyaya geldi. 1973'te daha sonra Polis Akademisi'ne dönüşecek olan Polis Enstitüsü'nü bitirdiğinde ilk görev yeri İzmir'di. 1974 yılında öğretmen Fehime Zerrin Şen'le evlenen Okkan, İzmir'de 1,5 yıl İzmir'in Kasımpaşa'sı olarak bilinen Kabadayıların mekanı Eşref Paşa Karakolu'nda görev yaptıktan sonra İzmir Emniyeti Siyasi Şube'ye verildi. Böylece mesleğinin ilk 10 yılı İzmir'de geçti.
Silahları teşekkül halinde piyasaya satmak isteyen şebekenin 4 elemanı eldedir.
1983'te Şanlıurfa'ya atandı. Urfa'da Asayiş Şube Müdürü olarak 3 yıl görev yaptı. 1986'da Eskişehir'e geldiğinde Güvenlik Şube Müdürü oldu. 1993'te 41 yaşındayken Kars'a İl Emniyet Müdürü olarak atanan Gaffar Okkan, Diyarbakır'a atanacağı 1997'ye kadar Kars'ta kaldı. Gaffar Okkan, Hizbullah'la Diyarbakır'da 18 Kasım 1997 günü İlin Emniyet Müdürü olarak şehre geldiğinde yüz yüze geldi.
Diyarbakır'dan hareketle Mardin polisimizle müştereken yapılmıştır. Balestik incelemeye alınmış. Bunların neticelerini zamanla sizlere ve kamuoyuna aktaracağız. Ancak benim tahminim geçmiş yıllarda Hizbullah'ın Diyarbakır, Batman ve Silvan ilçe merkezlerinde gerçekleştirdiği faili meçhul cinayetlerde kullanıldığı silahlar olduğu tahmin ediliyor.
Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'ne atandığı günden ölümüne kadar 4 yıl boyunca mücadele ettiği Hizbullah'a koyduğu teşhisler, Türkiye'nin karşı karşıya olduğu terör oyununun büyüklüğüyle örtüşüyordu.
Gerek PKK gerekse Hizbullah terör örgütlerinden toplam 1424 kişi gözaltına alındı.
Hak ve hukuklarınızı helal edin.